Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Hepinize hayırlı Ramazanlar. Bugün sizlere incecik, içi asla hamur olmayan pratik bazlama tarifimi göstereceğim. O alışık olduğunuz kabarık bazlamalardan tek farkı içi mükemmel şekilde pişiyor. İncecik gözüktüğüne bakmayın, ince açtığım için öyle. Ama kesinlikle pamuk gibi ve lezzetli. Şimdi malzemelerimize geçelim. Şeker, 2 çay kaşığı şeker, 3 çorba kaşığı sıvı yağ, 2 çay kaşığı tuz ve 2 su bardağı su. Su bardağı ölçümüz klasik, 200 milimlik ve 1 paket instant maya. Un miktarını vermiyorum çünkü ekleyerek göreceğiz. Ben sonunda size söyleyeceğim ne kadar eklediğimi. Şimdi malzemelerimizi kabımıza alıyoruz. Maya, ılık su, sıvı yağ, toz şeker ve bunları güzelce karıştırıyoruz. Bu aşamada kesinlikle tuzu katmıyoruz. Tuz mayayı çürütür çünkü. Evet, yavaş yavaş unumuzu ekliyoruz. Bu sırada yine tahta kaşığı kullanıyoruz elimize yapışmaması için. Hamur belli bir kıvam alana kadar tahta kaşıkla hamuru toparlıyoruz. Unumuzu kontrolle ekleyeceğiz. Bu aşamada tuzu ekliyorum. Evet, kenarlarından alarak kaşıkla güzelce ve unumun kalanını da ekliyorum. Elimize yapışmayan bir hamur olacak. Yumuşak bir hamur olacak. Eğer elinize yapışırsa da kenara su koyun. Suyla toparlayacağız hamuru. Kaşığı siliyorum.
Evet, un ilavesi yaparak hamuru kıvama getirdim. Çok fazla un eklemedim. Elinize yapışıyor diye çok fazla un eklemeyin. Eğer elinize yapışıyorsa hafif böyle una batırın elinizi ama eklemeyin. Bu şekilde hamurumu leğenden çıkardım ve masanın üzerinde hafif özleşmesi için yoğuruyorum. Evet, hamurum yeterince özleşti. Su ilavesi yaparak devam ediyorum. Hamurumu leğenime alıyorum. Kıvamına bakın, gayet yumuşak. Elime yapışmaması için de su ekliyorum sürekli. Ağzını kapatıp 1 saat mayalanmaya bırakıyorum. Evet, 1 saat sonra gördüğünüz gibi mayası gelmiş, gayet güzel. Havasını alıyorum. Bu sırada elinizi suya batırabilirsiniz, elinize yapışmaması için. Evet, gördüğünüz gibi hala yumuşak. Ele yapışan bir kıvam olması lazım. Şimdi bezelere ayırmak için leğenden yavaş yavaş ayıracağım. Elimi sürekli suya batırıyorum. Evet. Altına hafif un serpiyorum. Daha sonra bezeleri ayırmak için tekrar biraz unlayacağım. Evet. Şimdi hamurumu birazdan bezelere ayıracağım. Biraz daha şöyle yoğuruyorum. Hamur kendine gelsin, havası da çıksın arasındaki.
Evet, kıvamı gayet güzel oldu. Şimdi hamurumu bıçak yardımıyla ortadan ikiye kesip daha sonra da eşit şekilde ayırıyorum. Siz istediğiniz büyüklükte ayırabilirsiniz. Ben bezeleri eşit bir şekilde ayarlamaya çalıştım. Evet, bezelere ayırdığımız hamuru üzerini bezle örttüm. Kurumasın diye. Bir tanesini aldım açmak için. Tezgahıma hafif un serptim. Evet, şu an açıyorum. Evet. Yapışmasın diye böyle az az un serpiyorum. Yavaş yavaş açıyoruz. Çok kolay. Hiç hamur işi bilmeyen bir insanın bile açabileceği bir hamur. Gayet güzel. Zaten az un ekledikçe o kendiliğinden açılıyor. Tavanızın büyüklüğüne göre hamurun ölçüsünü siz ayarlıyorsunuz. Ben evimdeki tavaya göre ayarladım büyüklüğünü. Yapışmaması için azar azar un serpin. Ve temiz bir bezin üzerine hamurumu seriyorum. Ve üzerini sofra bezinin üzerine seriyorum ve üzerini kapatacağım. Kurumasın diye ve biraz da mayası gelsin diye. Evet, üzerine kapattım. Biraz orada dinlenmesini bekliyorum. Hamurum hazır oldu. Şimdi orta sıcaklıktaki tavama alıyorum hamurumu.
Evet. Bu süreçte hamurumuzu kesinlikle orta ateşte pişirmemiz lazım. Eğer yüksek ateşte pişirirsek hemen yanar, içi pişmez bu sefer. O yüzden orta ateşte sabırla önlü arkalı 3-4 kere çevirmeniz lazım hamurunuzu. Kenarlardan kabarmaya başlıyor. Zaten görünüyor. Hafif hafif kabardı gördüğünüz gibi. Kabarcıklar çıktı kenardan. Evet, şu şekilde de elimle de çevirebilirim. Şimdi diğer tarafını artık çevirmenin zamanı geldi. Evet, gördüğünüz gibi diğer tarafını da çevirdim. Hafif sertleşmiş. Ara ara sürekli çevirirseniz 3-4 kere çevirmeniz gerekiyor. Zaten hamur kendini belli ediyor. Ateşimin ısısını da görün. Çok yüksek olmuyor kesinlikle. Kenarlardan kabarmaya başladığı zaman hemen çeviriyorsunuz. Bir 3-4 kereyi alıyor bu. Onu siz ayarlarsınız. Orta ateşte sürekli çevirerek. Evet, şimdi diğer tarafına çevireceğim. Evet, gördüğünüz gibi. Fazla da un sürmeyin üzerine. Çünkü bu aşamada unlar yanar, yanık bir tat oluşturur bazlamanızda. Üzerindeki unu çırparak alın tavanıza alırken. Evet. Tekrar çeviriyorum. Gördüğünüz gibi birkaç dakikaya hazır. Evet, bazlamamız tam kıvamında oldu.
Evet arkadaşlar, bazlamalarımız hazır. Gördüğünüz gibi renkleri değişmeye başladığında pamuk gibi, gördüğünüz gibi incecik, pamuk gibi. İster buzluğa atıp sonra yiyin, ister kahvaltıda, ister akşam yemeğinde gayet leziz bir şekilde tüketebileceğiniz bazlamalar hazır. Yumuşacık, tereyağı, peynirle gayet lezzetli olacaktır. Soğuduktan sonra buzdolabı poşetlerine koyup buzluğa kaldırabilirsiniz. Ben kurumaması için bezle örtüyorum. Kanalıma abone olup gönderileri beğenmeyi unutmayın. Hepinize hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar diliyorum.